Öğleyi bitirdim. Nasıl oldu burada? Toz kadar bir şey uçuşuyor durmadan. Çok güzel. Sabahtan beri biraz uzanayım dedim, uyuyorum. Çünkü secde ederken başım döndü, bayılır gibi. Arında kediyi de yakalamışlar yolda. Kediler kameraları çok seviyorlar fakat benimle, benimkinden kaçıyorlar. Kuşatma öyle yeni geldiler. Namaz kılıyorlar. Analarıyla beraber Karadeniz konmuş bir bir yerine. Evet, namaz kılıyorlar be. Anaları Karaköy'den emekli olduğundan beri namaz kılıyorlar. Evet, dünyanın akbabası Fuat Avni Orhon. Balkona çıktık, tıkırtı duydun. Ha? doksanı anında yerleştirmiş. Demin yoktu. Şu görüntüye bak be. <laughs> Frekans işlemi. Oo. Aynı aktörler son günlerdeki. Fuat Avni, burnumuzu uzattık lan, tıkırtı duydum. Fuat Avni, senin anan X-Hamster mı ne? Yanında şey var yalnız, çocuk kaseti. Çocuk mu o? Bunadı mı? Çocukluğuna geri mi dönüyor? Yoksa pedofil mi? Yoksa senin kasetin miydi? Öyle mi diyorsun? Gel kızım içeride seyret. Veya gel oğlum içeride seyret. Al sana bir bira. Mini damat. Komşu ona geçecek. Kedi okkabazı yeni taşınan. Hadi komşu bekliyoruz be. O bu da kondu tam zamanlamayla. Leo İgdaş mı? Önemli değil, yönetmediği kurum yok be. Polisler dahil. Şu an biz gayet masumuz rolü. Hiçbir işlem yok ve burnumuzu uzatınca fırlamıyor.
İğrençlik için, şeytanlık için. Hava biraz soğuk. X hamsterlık yapamıyor. Kim bu sallanarak penceremizin önüne dadanın mı yoksa? Avanak Avni iki. Sağdan soldan röntgenci. Avanak Avni bir, Avanak Avni iki. Ve yeni taşıt Karadeniz, Karadenizlular arkasında. Bu iblise kanıp Karadeniz Rum devleti kuracaklarını zannediyorlar. Hatta kurmuşlar bile besbelli mi? Ah, yaşayın köleler, yaşayın o Karadenizlu telefonla yakalan ananızı o zamana kadar. Değil mi Yılmaz Bey? O da Karadenizlu. Neresiydi? Zonguldak mı? Ne? Karadenizlu o be. Onlar Karadenizlu oldu mu arkası güçlü. Herkes kalın ceketlerle paspasın üstünü bir ceketle örtün, çekeyim ana haber olsun. Yazıktır hayvana, hamile. Playboy nasıl maaş veriyor acaba? Tek Hugh Hefner'e para verip e, sayfaya çıkan ülkemizden olmalı be. Surata bakılırsa. Fuat Avni'nin ziyaretçileri hep küçük kız çocuklar, bu dün erkek çocuğu. Bugün erkek çocuğu istiyorum. İsteğimi kıramazsınız. Ve en müthişi yani bu kadar güç gösterisine ve ölen seri katilin öldürdüğü gibi ölen o kadar komşuya rağmen bu iblis içeri atılmıyor. İblise tapıyor bu yönetim. İblise kulluk ediyor. Başka cevabı olamaz yani. O kadar kanıta rağmen. Taksiciyi geçiyor tabii. Sen hangi... Ben bu Apfel, bu ismi bu. Sen hangi ilaçları be? Ben uzmanım. Eczane işletiyorum hem taksicilik. Söylesene ben tanırım. Tesadüfen Ranköy'de, ondan sonra tesadüfen her gün burada. Aniden orada bir saniye gördüm diye dost olduk be. Taksici. Taksici Fuat galiba o senin kalbini kazanmaya çalışıyor. Çoktandır sahneye çıkarmadın. Başka bir şey daha çıkarsana kameraya.
Orhan Seyfi Orhon'un hayaletini mesela veya e, karısı çocukları olan e, milli damatı, belediye müdürü de olabilir. Ben de çok fazla tesadüf yaşayan insanım yani. Kadıköy'e ineyim dedim. Kadıköy'e gidiyorum ben. Bankadan Fenerbahçeli Lugano çıktı. Etrafında tam ben bankanın önünden geçerken çok tesadüf yaşıyorum be. Yağmur damlaları başladı. Damlaya damlaya. Eskisi gibi sudan boşalırcasına yok. Hiç görmedik o senelerden beri. Yere düşmeden buharlaşıyorlar. Teşekkürler otobüsü kaldırdığın için. Yeni bir tane yolla. Nöbet değişimi. Bak o kadar kötü değil be. Bir tanesini kaldırdı. Akbaba korhonası analarının kedi iblis damgalı şeyini arıyorlar burada. Veya rujlu dudaklı babalarının kanalizasyon borusunu. Hayvanlarla gazı kesiyoruz, frekans yeter. İşlem bu. Bir tane de doksanda takıntılısın ya. Hayır ben yemem ya. Kes ulan şu frekansı, gidip bir müzik parçası yapayım be. Eğleneyim biraz. Sevdiğim bir şey. Keşke aletlerim olsa profesyonelce yapabilsem. Para kazanarak. Arkadaş geçerken sevecek. Biraz yem at. Zavallı imdat yemedi. Bir kap su bir kap yemek. Bir ekmek ama. Ne diyebilirim ki bu millete? Hala bir şansınız var. Bu olan şeylere böyle bakın. Reklamlar. Reklamlardan sonra olacakları göreceksiniz. Fakat bir şansınız var. yirmi senedir barbar bağırıyoruz bu şeylerle salgın yaratacaklar diye. yirmi senedir. Bunlar gözetleme kulesi gibi yok mu bir karşılama töreni? O eskiden değil.
Bir kafesli geçiyorum ki onu çekmeliyim çünkü buradan geçerken böyle aniden o ne oldu be, kaldırdı bacağını, bir şey mi bastım, ne var, sakın kedi pisliği olmasın bastığım şey, onun derecesine. Başkaları bassın fakat sakın ben basmış olmayayım ha. Sakat durum. Basarsak ayakkabılar çöpe, eyvah. Kaç tane ayakkabıyı öyle çöpe attım. Çünkü istediğin kadar yıka. Atmasaydım ayaklara mantar, toksoplazmalar. İnanılmaz sakin. Yağmura rağmen afiyet olsun kuşlar.